Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün karpuza kabak aşılayacağız. Ben hep duyuyordum, ben de ilk defa yapacağım. Nasıl yapacağız derseniz, ilk önce anaç olarak bir tane kabak çimlendireceğiz. Ve bir tane de karpuz çimlendirmemiz lazım. Bu kalemimiz olacak karpuz. Bu da anacımız olacak kabak. Dikkat edin. Aynı sürede çimlenmiyorlar. Karpuz biraz daha geç çimleniyor. Şimdi ilk önce hiçbir işleme başlamadan önce kullanacağımız aletin, edevatın sterilizasyonunu yapacağız. Bunu nasıl yapacağız? Korona dolaylarının, yani olaylarından ötürü hepiniz biliyorsunuz. Evde elimizi yüzümüzü kolonyayla sterilize ediyoruz. Bunu da bu şekilde yapacağız. İlk önce elimizi, sonra da ben maket bıçağı kullanacağım ama daha keskin bir şey olsaydı onu kullanırdım. Böyle sterilizasyonumuzu yapacağız. Sonra kabağımızın tam şu ortasından orta kısmını alıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi. Daha sonra bir kürdanı biraz daha sivrilterek bu ortadaki kısmı biraz açıyoruz. Evet, şimdi sonrasında bu karpuzumuzun altından kesiyoruz. Daha sonra tam bunun ortasına uyacak şekilde, kabağımıza uyacak şekilde bunun kesme işlemini yapıyoruz. Daha sonra kestiğimiz karpuzumuzu tam ortasına oturacak şekilde saplıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Daha sonra mandala taktık. Şimdi 3-5 gün bu duracak. Durduktan sonra da kaynama işlemi gerçekleşmiş olacak. Daha sonra kabağa aşılı karpuzumuz büyüyecek. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Olabildiğince kısa tutmaya çalıştım. Zaten amacımız da bu. Diğer videolarıma da göz atmanızı öneririm. Hepinize iyi günler dilerim.